Hala İstanbul Sözleşmesi'ni geri getireceğiz. İstanbul Sözleşmesi özlemi, hasreti çeken insanlar var. İstanbul Sözleşmesi'nin söndürdüğü ailelerden haberleri yokmuş gibi. Bir örnek söyleyeyim. Öğretmen. Bir kız çocuğu öğretmene geliyor, diyor ki hocam annemi aramak zorundayım. Hoca telefonu kıza veriyor. Kız konuşacak ama o sınıfta olmaz. Dışarı çıkıyor. Dışarı çıktığında güya annesiyle konuşuyor. Öğretmenin telefonundan, hocanın telefonundan kendisine cinsel içerikli mesajlar atıyor. Sonra hocanın telefonundan o mesajları siliyor, telefonu veriyor. Yıl sonu geliyor. Kızın dersi zayıf, sınıfta kalacak. Zayıf vermiş. Hocam beni geçirmek zorundasınız, bırakamazsınız. Neden? Çıkarıyor, gösteriyor. Bu mesajları sen bana atmadın mı? Kızım sen manyak mısın? Ben sana mesaj falan atmadım. Hayır, siz attınız. Çıkıyor müdüre, iş mahkemeye, hoca ceza alıyor, yıllardır içeride. İlk yattığında 2 yıl. 2 yıl içeride kalıyor. 2 yıl sonra kız vicdana geliyor. Gidiyor, diyor ki o mesajı ben kendime attım hocanın telefonundan. Hocanın bir suçu yok. Vicdan azabı çekiyorum, lütfen bunu düzeltin dese de ilk kadının ilk beyanı esastır. Sonrakiyle zorlamayla, tehditle bilmem neyle olur düşüncesiyle vicdanı gelse, asıl sonu doğruyu söylese de ilk beyan esastır diye kabul ediyor mahkeme. Hoca içeriden çıkamıyor ve yuva dağılıyor. Yapmadığı bir suçtan. Bir kadın düşünün, iftira atıyor, iftirasız asıl sayılıyor. Sonra vicdana gelse, doğruyu söylese de ilk ifadesi gerçek sayılıyor. Hadi bunları birileri düzeltti, düzeltiyor, düzeltme yoluna gidiyor ama biz hayır. Kadın haklarını İstanbul Sözleşmesi korumaz. Kadının hakkını ancak İslam korur. Sizin İslam'dan, dinden, dini hukuktan haberiniz yoksa, hayatınız kafirleşmişse, ahlaksızlaşmışsa, size hangi sözleşmeyi getirirseniz getirin, toplumda huzuru sağlayamazsınız. Tek çare Allah'ın Kur'an'ı, tek çare İslam, tek çare İslam.